Allah'a hamd, Resulüne salatü selam ederek sözlerime başlıyorum. Sayın seyirciler, bu programda sizlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin veda anında birileriyle vedalaşırken yaptığı bir duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu dua cümlelerini, rivayetini bize Abdullah bin Yezid el-Hatmi radıyallahu anh naklediyor ve şöyle diyor. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ erâde en yestevdi'al ceyşe gâl Estevdi'ullâhe dînekum ve emanetekum ve havatîme a'malikum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz asker uğurlarken onlarla vedalaşmak istediği zaman şöyle buyururdu. Sizin dininizi, emanetlerinizi ve amellerinizin sonuçlarını Allah'a emanet ediyorum. Hadis kitaplarımızda veda anında söylenecek söz veya yapılacak dua başlıkları altında yer verilen bu hadisi şerifin Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'den de nakledilen rivayetleri bulunmaktadır. Hadisin bazı rivayetlerinde sadece Efendimizin bu duayı asker uğurlarken değil, normal yolculuğa çıkacak olan herhangi bir Müslümanı uğurlarken de yaptığına dair bilgiler bulmaktayız. Deniliyor ki Efendimiz veda etmek istediği Müslümanın elini tuttuğu ve karşısındaki bırakmadan mübarek elini çekmediğini biliyoruz. Tam bu sırada elini çekmeden senin dinini, emanetlerini ve amelinin sonuçlarını Allah'a havale ederim diye vedalaşırmış.
Efendimizin böyle davranması elbette belli gerekçelere dayanmaktadır. Çünkü gerek e, askere giden veya uzun bir yolculuğa çıkan insanda üç noktada bazı endişe ve kuşkular duyu, yoğunlaşır ve herkes bu endişe ve kuşkuları duyar. Hem geride kalanların bazı duyguları bu noktalara doğru kayar, hem de gidenin. Bu nedir? İşte bu üç ana noktayı Efendimiz bu hadis-i şeriflerinde Allah'a havale ettiğini ifade buyurarak o konularda hem gidene hem kalanlara, geride kalanlara tam bir güven telkin etmekte, vermekte ve Müslümanca bir tavrı da bize böylece öğretmiş olmaktadır. Burada Efendimizin üç ana noktaya dikkat çektiğini görüyoruz. Onlar nedir? Dininizi, emanetlerinizi ve işlerinizin sonuçlarını diye üç ayrı noktayı işaret buyuruyorlar. Hiç kuşkusuz biz inanan insanlar için koruması gerekli, korunması mutlak önemli olan değerlerimizin başında dinimiz, imanımız gelir. Onun için de bütün hayatımız boyunca nerede, nasıl, hangi şartlarda olursak olalım, hep niyazımız Yüce Rabbimizin bize nasip ettiği İslam imanından bizi mahrum etmemesidir. Hep imanımızın bizimle beraber olması için dua ederiz. Şimdi askere giden veya uzunca bir yolculuğa çıkan insanın karşılaşabileceği bir takım farklı haller olabilir. Yani canı ile dini arasında tercih yapma gibi bir zorunlulukla da baş başa kalabilir. Onun için Efendimiz sizin korumanız gereken en büyük değeriniz dininizdir. Binaenaleyh ben sizin dininizi Allah'ın korumasına havale ediyorum derken bir başka gerçeği de hatırlatıyor. Yine kendisinden öğreniyoruz. Efendimiz bir başka rivayette de Lokman Hakim'den naklen Lokman Hakim'in çevresindekilere Allah Teala'nın kendisine emanet edilen hiçbir şeyi zayi etmeyeceğini ifade ettiğini söylüyor. Böyle olunca burada Resulullah Efendimizin sizin dininizi Allah'a havale ediyorum, emanet ediyorum demesi, böyle buyurmuş olması bizi en can alıcı noktada Allah ile baş başa olduğumuz bilincine davet etmesi ve böyle bir güven vermesi anlamına geliyor. İkinci husus, emanetlerinizi Allah'a havale ediyor, emanet ediyorum demek. Yolculuğa çıkan veya işte askere giden her neyse memleketinden uzaklaşan bir insanın e, kuşku odaklarından biri geride bıraktıklarıdır. Yanında götürdükleri de yine tabiatıyla onları koruyup koruyamayacağını düşünebilir ama daha çok geride bıraktığı çoluğu, çocuğu, ailesi, işte e, varsa bir takım maddi imkanları, geride kalan o emanetlerin tamamının belli bir e, düzeyde korunması, zarar görmemesini temenni eder. Onların başına bir şey gelir mi acaba diye endişe duyar. Resulullah Efendimizin asker uğurlarken veya birini yolcu ederken emanetlerinizi Allah'a havale ediyorum buyurması, topluma, Müslüman toplumun sizin emanetlerinizi Müslüman toplumun kendisine, güvencesine emanet ediyorum demek gibi toplumu göreve çağırmış olma anlamını da buradan çıkarıyoruz. O halde bir yerden, memleketinden ayrılmış olan Müslümanın emanetlerini görüp gözetme görevi orada kalmış olan öteki Müslüman toplum fertlerine aittir. Allah'ın emaneti koruması o Müslümanlar aracılığıyla olacaktır. O yüzden Efendimiz geride bıraktıklarınızı da endişe etmeyin. Toplum sizin, Müslümanlar sizin emanetlerinize de sahip çıkacaktır diye toplum güvencesi, güvenliğinin efendim kendileriyle birlikte olduğunu onlara hatırlatmak istiyor vedalaşma anında. Üçüncü nokta, üçüncü nokta amellerinizin sonuçlarını Allah'a havale ediyorum buyurması. El umur bi havatimiha. Ameller, işler sonuçlarına göre değerlendirilir buyruluyor. Böyle olunca insanların tabii sonuçta yapıp ettiklerinin bir şekilde değerlendirilebilmesi için son durumun önem arz ettiğini hepimiz biliyoruz. Acaba son anlarında nasıl bir e, durumla öbür tarafa insan intikal edecek?
İşte Efendimiz burada da hüsnü hatime temenni ediyor demektir vedalaştığı Müslümana. Amellerinizin sonuçlarını da Allah'a havale ediyorum derken sizin sahip olduğunuz güzel inancınızı ve o inancınıza bağlı yapıp ettiklerinizi zayi etmemesini, sonda zararlı çıkmamanızın da Allah'tan diliyorum diye hepimizin, her insanın, özellikle de gurbete giden insanın efendim hissedeceği başıma neler gelecek acaba, ne yapacağım, ne edeceğim kuşkusunu sizin karşınıza Allah'ın sizin istemediğiniz şeyleri çıkarmamasını temenni ediyorum anlamında böyle bir dua ile onları moralmen e, takviye edilmiş e, vaziyette uğurladığını görüyoruz, anlıyoruz. O halde vedalaşırken herhangi bir dostumuzla ya da herhangi bir tanıdıkla e, insanları belli e, görevlere yolcu ederken bir Müslümanın onlara yapacağı en güzel dua ve onları e, teselli edecek en güzel sözcük, öyle tahmin ediyorum ki işte Resulullah Efendimizin bu hadis-i şerifinde ortaya koyduğu sizin dininizi, emanetlerinizi ve amellerinizin sonuçlarını kendisine emanet edilen hiçbir şeyin zayi olmadığı Allah'a havale ediyorum, emanet ediyorum diye söylemek, onları bu güven içerisinde uğurlamaktır. O halde biz de Yüce Rabbimizden sürekli bu üç noktada bizi korumasını niyaz etmeliyiz. Eğer bu üç noktada belli bir güven duygusuna sahip olabilirsek, herhalde hayatı çok daha e, tatlı bir çizgide, doğru bir çizgide e, değerlendirme iradesini ve gücünü de içimizde bulacak, çevremize de bunu yansıtacağız. Allah hepimizi bu üç noktada tehlikelerden emin kılsın diyorum ve sizlere saygılar sunuyorum.